Partimizin il başkanı, değerli başkan yardımcılarımız, çok kıymetli basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Tabii bir seçim geçirdik on dört Mayıs'ta. Bu seçimde Cumhur İttifakı olarak büyük bir başarı yakaladık. Trabzon'da e, dört milletvekiliyle e, ve artırdığımız e, oy oranlarımızla birlikte relatif olarak düşüş yaşasak, yaşasak da sayı olarak oy oranımız artmıştır. E, Trabzon'da Cumhur İttifakı olarak başarılı bir e, durumdayız. Tabii seçim henüz bitmedi. Seçimin ilk yarısını tamamlamış olduk. Seçimin kaybedeni belli. İkinci turda, yani yirmi sekiz Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımızı kazanan ekip olarak tekrar kazandıracağız ve yüksek oranda oy vererek Sayın Cumhurbaşkanımızı tekrar başkan seçeceğiz inşallah. Bu noktada Cumhur İttifakı bileşenleri olarak bizler on dört Mayıs ertesi bir toplantı yaparak Sayın Cumhurbaşkanımız için yirmi sekiz Mayıs'ta tüm bileşenler olarak tüm teşkilatlarımızda teyakkuza geçtik. Ve bu noktada her gün sahadayız ve her gün çalışmalarımızı e, en güçlü bir şekilde devam ettiriyoruz. Bugün de Büyük Birlik Partimiz bir destek ziyaretinde bulundular. E, Kendileri sahada olduklarını ve Sayın Cumhurbaşkanımızın seçilmesi için e, tüm teşkilatları alarma geçirdiklerini ifade ettiler. Kendilerine vermiş oldukları desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Tüm Cumhur İttifakı bileşenlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. yirmi sekiz Mayıs'ta inşallah sandıkları patlatarak Sayın Cumhurbaşkanımıza Trabzon ilinden en büyük desteği vermek için var gücümüzle çalışıyoruz. Şampiyon şehre şampiyonluk yakışır. Trabzon büyük şehirler içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımıza en çok destek veren beşinci il konumunda. Biz bunu birinci il yapma yolunda çalışmalarımıza son sürat devam ediyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Tekraren Büyük Birlik Partisi İl Başkanımıza yapmış oldukları bu destek ziyaretinden dolayı teşekkür ediyorum ve sözü kendilerine tevdi ediyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ediyorum. Kıymetli basınımızın kıymetli emekçileri, değerli arkadaşlar, buraya kadar yoruldunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün burada toplanmamızın nedeni Cumhur İttifakımızın olmazsa olmaz ittifak ortaklarından en büyüğü AK Parti'mize, kıymetli İl Başkanı Sayın Sezgin Mumcu Bey arkadaşlarına, yönetim kurulu arkadaşlarına ve teşkilatlarına, teşkilatımız olarak bir destek ziyareti ve e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde neler, neler yapılabilir, neler yapabiliriz, elimizden gelenin e, gayreti ne olabilir diye e, bir istişare toplantısı yapmış bulunmaktayız. Biz Büyük Birlik Partisi olarak iki bin on beş yerel seçimlerinde e, iki bin yirmi üç yerel seçimlerine kadar olan e, kısım içerisinde oylarımızı dört kat e, Trabzon'da artırmış bulunmaktayız. E, bunu da kamuoyuna e, duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. Biz bir siyasi partiyiz ve Cumhurbaşkanımızın seçilmesi bizim en büyük olmazsa olmazlarımızdan bir tanesidir. Bu konuyla ilgili gerek Trabzon'da gerek ilçelerimizde, köylerimize kadar tüm sandık kurulları arkadaşlarımız teyakkuz halinde görevlerinin başında ve milletvekili aday adaylarımız da e, bu görevlendirmenin bilincinde olmakla birlikte halen daha sahadayız. Umarım Cumhurbaşkanımızı ikinci turda <clears throat> daha yüksek bir oyla tekrar yüz yılın bir Cumhurbaşkanlığı olarak e, seçmiş bulunacağız. Bu konuda e, bizim bir tereddütümüz yok. Fakat e, ittifak ortaklarımızla da bu konuyla ilgili görüş alışverişi yapmak için burada bugün bulunmaktayız. Katılımınız için herkese teşekkür eder, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun değerli.